Herkese merhaba, ben Enes Kaya. Bugün yeni bir vlog videosuyla daha karşınızdayım. Evet, videonun başlığından da görmüş olacağınız üzere ben askere gidiyorum. Ee, bedelli gideceğim askere. Ee, bu arada bu videonun sonunda benim geldiğim kısım da olacak. Yani siz bu videoyu izlediğinizde ben gelmiş olacağım zaten. Bu video benim gitmemden önce, yani şu an ve geldiğim kısım olarak uzun bir aralığı anlatacak. Ve bu videonun sonunda ise geldikten sonraki kısım da olacak. Yani zaman aralığı olarak uzun bir video olacak bu. Samsun'a gidiyorum bu arada. Ee, Samsun'a da ilk defa gideceğim hayatımda. İstanbul dışında ilk defa uzun süreli bir başka ilde kalacağım. yirmi altı gün bile olsa. Onun haricinde en fazla bir hafta tatil için falan kalıyordum başka illerde. Kara Kuvvetleri piyade er olarak gideceğim askere. Bu arada okul daha bitmedi. Ee, dönünce üniversite üçüncü sınıfa başlayacağım. Peki neden erken gidiyorum? Bu arada e, ben bu ay sonunda yirmi yaşına gireceğim. Bu, bu arada bu videoyu şu an çektiğim tarih üç Eylül iki bin yirmi beş. Doğum günümde orada olacağım bu arada. Bu arada orada en genç ben olacağım muhtemelen. E, aradan çıksın dedim okul başlamadan. Mesela ben geçen sene ehliyet almıştım. iki bin yirmi dört Mayıs ayında. Hatta geçen sene iki bin yirmi dört Mayıs ayında Instagram'dan Lego ve figür fotoğraflarımı gösteriyorum videosunda. E, direksiyon sınavını geçmiştim. O gün gerçekten güzel bir gündü. O videoyu da izleyebilirsiniz. Ya o da bunun gibi aradan çıkması için de tabii ehliyeti almak birazcık daha e, uzun bir süreç aslında. Onun aylar öncesinde işte yazılı sınavı var, direksiyon dersleri var, direksiyon sınavı var falan, bayağı uzun bir süreç. Ya o da bunun gibi aynı aradan çıkması için de zaten eninde sonunda yapacaksın bunu. Yani bu canon event gibi bir şey. E, şimdi de eşyalarımı göstereceğim. Evet, şöyle eşyalar da bu şekilde. İşte tişörtler olsun, çoraplar olsun, boxerlar olsun, hepsi bu şekilde burada. Bu arada bu eşyaları Kadıköy Çarşısı'ndan aldık. Hem Kadıköy Çarşısı da bize yakın zaten. Kadıköy Çarşısı'nın içinde Can Polat Askeri Market'ten aldık. Bu tişörtleri, çorapları, boxerları falan. Orayı da siz de eğer gidecekseniz orayı önerebilirim sizlere. İşte burada sabunlar var, ıslak mendil var. Şurada e, not defteri var. Bunu, bunu günlük gibi kullanacağım bu defteri. Burada diş fırçası var, e, ıslak mendil, sabun, cüzdan var burada. Kilit var, sabun, e, kulak tıkacı falan. Burada tıraş köpüğü var, peçeteler var. Bayağı güzel kokuyor bu arada bunlar. E, şu burada jiletler var. E, burada yüz kremi, ayakkabı boyası. E, burada yara bandı, gözlük kabı, bir de burada da telefon var. Bir ay boyunca bu telefonu kullanacağım. E, burada askılık var iki tane, yüz havlusu var. Ona yani böyle. Şurada tişörtler, bunları giyeceğim. E, burada burada rengi farklı çıkıyor ya kamerada. Ya şu çorapla aynı renk aslında tişört ama rengi kamerada farklı çıkıyor biraz. Neyse. Ya bu şekilde yani. Şurada e, bunu hediye vermişti oradaki abi. E, burada işte buradaki kısımları dolduruyorsun boyayarak. Şafak takvimi. E, bu şekilde eşyaları alacağım yanımda. Onun haricinde yanımda götüreceğim kitaplar da bu şekilde. İlk olarak Jack London'ın Denizin Çağrısı kitabı var. Jack London zaten benim, benim bayağı sevdiğim bir yazardır. Kitap önerileri videosunda da İzleyebilirsiniz, geçen sene yaptım. Onu da izleyebilirsiniz o videoyu da. İlk olarak bunu okurum. Böyle okuma sırasına göre şey yaptım. Denizin Çağrısı var. Onun haricinde burada Görünmez Adam var. E, e, Görünmez Adam'ın filmi de çok güzeldi. bin dokuz yüz otuz üç yapımı bir e, filmi var. O film de çok güzeldi. Kitabını da aldım o şekilde orada okumak için. E, onun haricinde burada da Shakespeare'den Macbeth var. Shakespeare de çok sevdiğim bir yazardır. Ve Macbeth'i de orada okuyacağım. Ayraç olarak da bunu götüreceğim. G B C'nin Ertan abiye de selamlarımızı iletelim. Yani bu şekilde. Yani kısaca götüreceğim şeyler bu şekilde. Şöyle son olarak biraz daha göstereyim. Evet. Genel olarak bu şekilde. E, sabah altı elli beşte uçak kalkacak. E, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkacak uçak. O zaman gidiyorum. Evet, geri döndüm. Aslında bir hafta önce bugün dönmüştüm ama bir haftada daha anca kendime geldim. Bayağı e, farklı bir deneyimdi benim için. E, bu e, videonun önceki kısımlarını gördüm. Günle not almıştım. E, o aldığım notlardan e, bir bazılarını okuyacağım size ve genel olarak deneyimlerimi, e, yaşadıklarımı anlatacağım ama çok da fazla detaya girmeyeceğim çünkü e, çok e, anlatılması yasak bazı şeyleri. Ama ben yine anlatabildiğim kadar anlatmaya çalışacağım sizlere. Bu arada bu kafamdaki kep de e, orada giydiğim kepti. E, onu da alabiliyorduk yanımıza ve ben de aldım. Ve aynı zamanda burada e, görmüş olduğunuz burada isimlik ve Türk bayrağı var. Bu Türk bayrağı kolumda. O bir tane fotoğraf göstereceğim size. Oradaki Türk bayrağı ve isimlik de şu an yanımda. Şu an kamerada ters görünüyor ama onlar da bu şekilde yanımda. Onları da alabiliyorduk yanımıza. Ve şimdi kısaca yaşadıklarımı anlatayım o zaman sizlere. E, ilk gün altı Eylül'de e, zaten videoda uçaktaki görüntüleri falan göstermiştim. Gerçekten çok yorucu ve çok zor bir gündü. E, ilk gün çok yorucuydu gerçekten. Hayatımdaki en yorulduğum günlerden biri ilk gün olabilir. E, askerliğin ilk günü olabilir altı Eylül. Gerçekten çok yorucu bir gündü. Zaten o gün gece üç buçukta kalkıp altı elli beş uçağına falan binmiştik. Gerçekten çok yorucu bir gündü. İlk gün çok heyecanlıydı ve bir sürü imza atmakla geçmişti. Ve ilk e, kamuflajları giydiğimizde akşam olmuştu, hava kararmıştı ve hava kararınca kamuflajları giyip tören alanına koşmuştu. Gerçekten film sahnesi gibiydi. Hava kararınca kamuflajları giyip e, tören alanına koşmamız falan gerçekten film sahnesi gibiydi. E, onun haricinde genel olarak anlatmam gerekirse bana e, orası hep Survivor'ı hatırlattı. Çünkü genel olarak imkanlar, Ve e, konfor alanının dışında olmanız ve oranın genel olarak imkanları böyle her şeye böyle orada mesela normal hayatta mesela normal hayattaki en ufak şey bile orada çok e, değerli oluyor. Mesela ikinci günde anlatacağım şey bu. Mesela ik- ikinci günde su, e, çok fazla insan geldiğinden dolayı su kalmamıştı kimsede. Mesela su sıkıntısı vardı ikinci günün sabahı. Ve mesela su sıkıntısı vardı. Öğlene kadar falan su içememiştim. Mesela biri su almıştı. Altılı paket su almıştı ve o suyu gördüğümde böyle sanki altın görmüş kadar sevinmiştim. Yani o çok garip bir duyguydu. Su gördüğümde yani böyle altın bulmuş kadar sevinmiştim o suyu gördüğümde. Gerçekten çok susamıştım ikinci günü sabah. Ve dediğim gibi yani orası bana böyle açlık, susuzluk falan, yorgunluk deyince mesela bana e, Survivor'ı hatırlatıyordu. Hep Survivor gibi geliyordu e, orası bana. Ve aynı zamanda orada zaman da mesela e, yirmi altı gün mesela burada size çok kısa gibi gelir ama orada ben sanki böyle özellikle birinci haftada böyle ilk gün ve özellikle bir süre geçtikten sonra birkaç gün e, zaman çok farklı akıyor. Sanki ben yıllardır oradaymışım gibi hissediyordum. Ya gerçekten sanki böyle paralel evrendeymişim ve zaman orada farklı akıyormuş gibi hissediyordum. E, başka bir evrendeymişim gibi de geliyordu. Özellikle mesela e, bazı insanlar da bunu diyordu. Ben de diyordum. E, önceki hayatta böyle sanki hep orada doğmuşum da orada yaşamışım gibi de hissediyordum. Başka bir evrendeymişim gibi hissediyordum. Ve aynı zamanda Survivor gibi de geliyordu. Yani bu e, iki şeyi orada bana çok hatırlattı. E, orada bayağı fotoğraf da çekindim bu arada. Hatta Instagram Enes the Collector sayfasına da attım. O fotoğrafları da şu an görüyorsunuzdur. Orada çekildiğim fotoğrafları bayağı e, güzel fotoğraflarla çekildim. Orada bordo bereyle falan. E, ama orada full bu keple durduk ve hatta şu kepin şuradaki armayı falan da kendimiz dikiyorduk. E, o arma yoktu ilk günlerde, kendimiz dikmiştik. E, bu arada taburda gerçekten de en küçük benmişim. E, yaşı en küçük bendim. Bayağı insanlar falan çok şaşırıyordu. Komutanlar da çok şaşırıyordu yaşımı duyunca. E, bu da farklı bir deneyim oldu ama benim için. E, ben oradaki her insanla e, anlaşmaya çalışıyordum. Her insana saygılı davranıyordum. E, tabii çok iyi insanlar vardı. Gerçekten çok sevdiğim insanlar da oldu. Çok anlaşamadığım insanlar da oldu. Her türden insanla e, tanışmış oldum orada. E, bu arada benim gittiğim yer diğer yerlere göre e, insanlardan dinlediğim kadarıyla diğer yerlere göre biraz daha zor bir yerde. E, hatta böyle bölük farkı falan oluyordu. Mesela bizim cehennem bölüğüydü. <laughs> Bölük farkları falan da oluyordu. Bizim bayağı zordu yani diğer bedelli yerlerine göre, diğer illerdeki yerlere göre ya da diğer bölüklere göre bizim bayağı zorlayıcıydı yani. Ve yani hiç boş vakit olmuyordu bizim. Yani boş vakit çok az oluyordu. Hafta sonu bile bazen mesela bir hafta sonu e, Kor General gelmişti bize ve Kor General geldiği için bayağı, bayağı bir her yeri böyle temizlemiş. Mesela ormandaydı. Bizim böyle yaptığım yer ormanın içindeydi. Ormanı bayağı böyle her yerini temizledik ormanın bayağı. E, bayağı işlerde de çalıştım. Onları da videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Anlatacağım. Bayağı o geldiğinde bayağı bir e, temizlik, bayağı bir çalışmıştık yani bu hafta sonu olmasına rağmen. E, Kor General de gelmişti. E, duş sıkıntısı da duş sıkıntısı ben dört kere toplam duş aldım ama ilk duşta çok kısaydı. yedi dakikaydı ve herkes sabunlu çıkmıştı. Benim üstüm de sabunluydu duştan çıktığımda. E, gerçekten zaten suyu ayarlayana kadar beş dakika geçiyordu.
Üzerim sabunlu çıkmıştı ama sonra e, daha on on beş dakika falan duş al- alabilmiştim. E, toplamda dört kere duş aldım yirmi altı gün içerisinde. O hijyen açısından da bayağı e, alışık olmadığım <laughs> bir yerdi. Gerçi şey, kimsenin alışık olmadığı bir hijyen e, standardı vardı orada. Kitap okuma konusunda da e, videonun başını göstermiştim. Çok boş vakit olmuyordu maalesef. E, bayağı çalışıyorduk dediğim gibi. Bazı insanlar diyor işte e, yatarak geçti, bayağı kitap okuduk, bayağı yatarak geçti falan diyorlar da bizim çok öyle olmadı. Ben mesela kitapları e, nöbet vakitlerinde okuyordum. Nöbet tutarken okuyordum. Bana genelde hep gece nöbetleri geliyordu. Mesela gece ikiden dörde falan nöbetler oluyordu. Bayağı da sıkıntılı bir saatti o dediğim saat. Bana iki kere ondan gelmişti. O nöbetlerde kitap okumak bayağı güzel oluyordu ama kitapta bayağı okumaya çalıştım ben boş vakit buldukça. Tabii bulabildiğim kadar boş vakit buldukça. Onun haricinde tuvaletleri de yıkadım. Yani hijyen ekibinde katıldım. Tuvaletleri de yıkamıştım. O da benim için farklı bir deneyim oldu. Onun haricinde atış konusunda silahla atış da yaptık burada. G üçte atış yaptım ben de. E, yaptık hepimiz. E, G üç silahları da genelde ben taşıyordum. E, G üçleri hep ben taşıyordum yani. Hatta o fo- gösterdiğim fotoğrafta iki tane silah var. E, normal gerçek silahları da öyle iki tane taşıdığım falan oluyordu. Genelde bir tane taşıyordum böyle. O diğer gösterdiğim fotoğraftaki gibi taşıyordum bayağı bir. G üçleri genelde hep ben taşıyordum yani. O bayağı e, haşır neşir oldum onlarla da. Onun haricinde bir gün e, yine beş gönüllü seçtiler ve yine beni seçtiler o beş gönüllülerde de. İnşaata gönderdiler. İnşaatta görev aldım ben de ve böyle kazma kürek alıp böyle e, e, büyük kazma kürek alıp böyle iki elimle böyle taşıyordum kazma kürekleri. Toprakları kazıyorduk böyle e, beş gönüllüyle birlikte. Bir tane de imam vardı. O da çok iyi adamdı. Selam olsun buradan. İmamla birlikte böyle yeri kazımıştık. Bayağı böyle Minecraft gibi geldi bana orada. Mesela atış yaptığım güne gideyim. on dokuz Eylül'de atış yapmışız. E, atış yaptığım günde de bizi e, yine ben silahları yine ben taşıdım. Bayağı böyle silahları taşırken orada mesela dersler oluyor. O derslerim yani atış yapma e, provaları oluyor diyelim. O provalarda falan hep ben taşırken bayağı elim alışmıştı orada. Şarjörü falan çıkarıp takıyordum. Bayağı yani prova yapmıştım o konuda silahları taşırken. E, silah atış yapacağımız günde böyle bir tane terk edilmiş bir bina vardı. O terk edilmiş binada bekliyorduk. Böyle o bina bayağı postapokaliptik bir binaydı yani. Zaten ormanın içindeyiz. O binada öyle böyle Çernobil'de gibi hissediyordum kendimi. Böyle bana bayağı böyle Last of Us'taymışım gibi de hissettiriyordu aynı zamanda. Biz o binada bayağı bekledik. Sonra otobüse binip atış alanına gittik ve atışta da bayağı yağmur yağdı. Böyle yağmurun altında atış yaptık. O atış bayağı eğlenceliydi. Hatta en eğlenceli gün atış yaptığım gündü. Atışta böyle üç el atış ettik. Yere, yere yatıp üç el ateş ettik. Bayağı yağmurlu bir günde atış yapmıştık. Çok eğlenceliydi o gün. Yani gerçekten en sevdiğim gündü o gündü hatta. O barut kokusu falan gerçekten çok güzel bir histi.
Sonra atış yaptıktan sonra da full yürüyüş oldu zaten. Son böyle bir buçuk hafta falan yürüyüş oldu. Ben yürüyüş yapmayı bayağı seviyorum bu arada. O marş söylemeyi, yürüyüş yapmayı falan bayağı seviyorum. Ve ben yürüyüş yaparken de genelde hep en önde oluyorum. E, boy sıralaması oluyor. En uzunlar en önde, arkaya doğru kısalıyor. Ben en önde oluyorum. Bu çok yorucu bir şey ama çok eğlenceli geç- geliyordu bana. Ama e, başkalarının hatası yüzünden ceza almak bayağı sıkıntılı oluyor. Mesela istikamet cezası oluyordu. Mesela koşuyorduk, koşuyorduk, koşuyorduk. Birden yere yatıyorduk falan. Böyle cezalar oluyordu. Bayağı ceza alıyorduk biz yani her gün bir, bayağı bir ceza alıyorduk. Mesela biri yan, geç gelse bile bütün bölük ceza alıyor, o konuda öyle bir kural var. Örnek veriyorum, ben yürüyüşü çok iyi yapıyorum ama başka birisi çok kötü yapıyor. Bütün herkes ceza alıyor, yere yatıyor falan. Bayağı öyle ceza aldığımız oldu. Dediğim gibi mesela e, başkaları çok laftan anlamayan insanlar da oluyordu. Onların cezasını çekmek çok yorucu, yorucu ve e, sinir bozucu oluyordu. Şınav pozisyonunda dakikalarca durmak falan bayağı zordu. Zaten yerler taş, ellerine batıyor falan. Sıkıntılı şeyler. Sen çok iyi yapsan da başkası yapamayınca öyle oluyor. Ya da başkası ters bir şey söylüyor birine, öyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi marşlar çok eğlenceliydi. Özellikle e, Pim Çek Bomba At marşı bayağı sevdiğim bir marştı benim. Onun haricinde mesela hasta olduğumda da yine e, yapıyordum yine her şeyi. Mesela e, bizim e, uzman çavuş vardı. Onunla birlikte egzersiz yapıyorduk. Egzersizler de bayağı eğlenceli oluyordu. Bayağı bir egzersiz yaptık. Egzersizler yapıyorduk. Şınav çekiyorduk bayağı yine yerde. Şınav çektim böyle her şınav çektiğinde piyade diye bağırıyorduk falan. Bayağı eğlenceliydi. Çok yorucuydu ama hatta benim ateşim vardı, hastaydım ama yine yapıyordum. Garip bir şekilde iyi de geliyordu <laughs> egzersiz yapmak ama bayağı yoruluyordum dediğim gibi. E, bayağı insan bot sıkıntısı yaşadı. Benim botlar Allah'tan rahattı. Benim ayağım kırk altı numara. Botta kırk altı aldım. İyi geldi bana. Rahattı. Bayağı büyüktü ama botlar. Ama dediğim gibi gerçekten çok iyi insanlarla da tanıştım. Özellikle avukat vardı, Emin abi. Onda selam olsun burada. Onunla çok iyi anlaşıyordum. <laughs> Onunla bayağı sohbet ediyorduk. Onun haricinde diş doktoru vardı. E, beni hep onunla karıştırıyorlardı. E, bayağı benziyoruz gerçekten. Varyantım gibi. Onu komutanlar falan hep bizi karıştırıyorlardı ikimizi. Hafta sonları her zaman boş geçmiyordu. Mesela hafta sonu ben kitap okuyordum koğuşta. beş tane gönüllü seçildiğine yine o beş kişi arasında ben vardım. Mesela bir tane binaya gittik, böyle dalları bir yere falan taşımıştık. Sonra dönüp yine kitap okumuştum ama öyle hafta sonları da full boş geçmiyordu. Bazen böyle ufak işler oluyordu. Gönüllü seçiyorlardı. Ya gönüllü değil de rastgele beş kişi seçiyorlardı. O beş kişiye bazen, genellikle çoğu <laughs> zaman ben takılıyordum nedense. Bir de ben içtimalarda en önde durduğum için boy sıralaması oluyordu. Genelde beş kişi seçtiği zaman önden rastgele seçiyorlardı beni. Öyle bir durum vardı benim için. Dediğim gibi son günlerde hep yemin provası oluyordu. Yürüyüş yapıyorduk. E, binbaşı vardı. Binbaşı bize provayı e, yapıyordu. Binbaşı ile birlikte provayı yapıyorduk.
Öyle geçiyordu o günlerde. Yürüyüş yapıyorduk. Ben en önde yapıyordum genellikle. En ön bayağı zor oluyor bu arada. En önde direkt herkesi yani neredeyse sen yönlendiriyorsun gibi bir şey oluyor en önde. Ama yine mesela biri çok kötü yürüdüğünde ya da biri yanlış bir şey dediğinde, bir hata olduğunda falan yine cezayı herkes alıyor ama yani o konuda kişiye özel ceza değil, bütün bölük ceza alıyor. O bayağı sinir bozucu ve e, sinir bozucu oluyordu genel olarak onlar. Onun haricinde gerçekten askerde böyle en ufak şeyler, böyle koltukta oturmak gibi şeyler bile bayağı e, kıymetini anlıyorsun orada. Su içmenin, koltukta oturmanın. Orada mesela yorulduğunda yere oturuyorduk biz hepimiz. Hep yerlerde oturuyorduk. Öyle şeylerin bayağı kıymetini anlıyorsun. Yatak mesela, ben yatağa da sığmıyordum. <laughs> Yatağa böyle hep böyle e, kıvranarak yatıyordum. Yatağa hiç sığmıyordum ben. Mesela benim boyum bir seksen beş, yatağa hiç sığmadım. Mesela dediğim gibi böyle çok ufak şeylerin bile bayağı kıymetini anlıyorsun orada. Bayağı detoks oluyor. Tabii sosyal medyadan, internetten, televizyondan uzak kalıyorsun. Bizim orada televizyon da yoktu. Televizyondan falan, e, sosyal medyadan uzak kalıyorsun. Bu konuda detoks oluyor. E, son günde tören oldu. Yemin töreni oldu. Yemin töreninden sonra tam çıkacaktık. beş tane yine gönüllü, e, bir rastgele beş kişi seçildi ve o beş kişide yine ben vardım ve son görev olarak da koğuşu, e, herkes çıkmıştı, sivil olmuştu, gidecekti bavulları alıp. beş kişiden biri bendim. E, yine e, binayı temizlemiştik bayağı, böyle çöpleri falan dökmüştüm ben. Son görevimiz de oydu. Onları da yaptım ben. E, yaptık biz o beş kişiyle birlikte. Sonra en sonunda üsteğmen geldi. Böyle elimi sıktı, teşekkür etti temizlediği için. En son anım da oydu. <laughs> Genel olarak e, böyle geçti bir şekilde bayağı e, genel olarak biraz zor geçti benim için ama dediğim gibi çok eğlenceli, güzel anılar da oldu. Hatta genel olarak bayağı güzel anılar da yaşadı. Bayağı deneyim oldu benim için. Silah kullanmam olsun, işte inşaata kazma kürek yapmam olsun, inşaatta çalışmam olsun, silahla atış yapmam olsun. Bayağı farklı deneyimler oldu benim için. Tuvalet yıkamak gibi. Dediğim gibi bu genel olarak bu şekilde geçti. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Sonraki e, vloglarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.